Evet değerli dostlar, İlgeler Fidancılığın sunduğu Bursa Tarım Fuarı'nda stand ziyaretlerimize devam ediyoruz efendim. Traktör dünyasına da biz göz atalım istedik. Landini Traktör'deyiz ve Burak Kral yanımızda, satış sonrası koordinatörümüz. Hoş geldiniz Burak Bey yayınımıza.
Sizler de hoş geldiniz. Teşekkürler ziyaretinizden dolayı.
Çok teşekkür ediyoruz. Landini Traktörü tanıyalım. Ürün gamımız, yelpazemiz kaç beygirden kaç beygire kadar. Hani her zaman konuştuğumuz konu ama e, çiftçi ağzıyla sormak istersem üreticimiz Landini traktörü neden tercih etmeli?
Ee, biraz geçmişten alabilirim isterseniz.
Tabii ki buyurun.
Ee, şimdi Landini markasını zaten artık bugün birçok çiftçi çok yakından tanıyor. Ama biraz daha biraz önce söylediğim üzere geçmişten alırsak aslında özellikle son dönemde işte Euro beş ile birlikte e, traktör sektöründe gerçekten atılım yapmış markalardan bir tanesi baktığınızda. Neden böyle söylüyoruz? Aslında daha çok çiftçilerin ihtiyaçlarına yönelik e, burada ürün özelliklerinin belirlenmesinden e, tutun da ürünün şekillendirilmesi, aynı zamanda dizaynı, yakıt tüketimi, e, günümüz teknolojisine uygunlukla birlikte aslında tam olarak artık e, çiftçilerimizin hizmetine e, son derece e, layık olacak şekilde ürün gamımızı e, belli bir noktaya getir, e, getirmiş durumdayız. Genel olarak ürün gamımızdan da şöyle bahsedebilirsek aslında bahçe ve tarla serileri olarak ayırırsak bunu, aslında bugün günümüzde artık altmış beygirden üç yüz on beygire kadar çiftçilerimizin her aralıkta birçok işine karşılık gelebilecek şekilde ürün gamımızı çeşitlendirmiş bulunuyoruz.
Evet, baktığımızda aslında biraz uçurum büyüyor gibi. Yani bir yanda bahçe tipi işte kırk elli beygirler bile kullanılabiliyor ama bir bakıyorsunuz diğer tarafta yüz küsür açık tarla e, üretimi yapan çiftçilerimiz, onlara da yüksek beygirler lazım.
Evet.
Ona göre ekipman alıyorlar çünkü vesaire. E, baktığımızda bu uçurum devam edecek mi? Siz nasıl gözlemliyorsunuz bu sektörde bir isim olarak?
Biz aslında tabii marka olarak biraz önce de bahsettiğim üzere daha çok çiftçilerin e, ihtiyacına yönelik çalışmalar gerçekleştiriyoruz. Buna bağlı olarak da tabii ki eğer ihtiyaç oradaysa, yani beygir gücü segmenti olarak özellikle ve dediğim gibi yine beklentiler dahilinde bugün e, Türkiye genelinde çiftçilerimizin işini nasıl kolaylaştırabileceksek ve bu çiftçilerimiz e, traktörü kullanmaya başladıklarında kendilerini nasıl rahat hissedeceklerse, hangi teknolojilerde daha ileriye e, gideceklerini öngöreceklerse aslında biraz bunu sağlamaya çalışıyoruz. Bunun için de tabii ki e, sektörel bazda çalışmalarımız sürekli olarak devam ediyor. Hiçbir zaman evet Landini olarak artık belli bir ürün gamına ulaştık, işte belli bir e, beygir güçlerinde de artık hizmet verebiliyoruz deyip bir kenara çekilmiyoruz baktığınızda. Sürekli olarak e, bu inovasyonlar dahilinde İtalya'yla da tabii ki olarak sürekli e, burada bir şubesi olarak baktığınızda e, sürekli olarak iletişim halindeyiz. Buna bağlı olarak da ihtiyaç neredeyse aslında biz Landini markası olarak oradayız. Bugün e, baktığınızda Daha önceki serilerle kıyaslandığında özellikle Landini'nin bugün gerçekten sizin de bahsettiğiniz üzere çok geniş bir e, ürün gamı yelpazesine sahibiz ama burada da durmuyoruz. Her sene yeniliklerle devam ediyoruz. Hemen arkamızda ödüllü traktörlerimiz var. E, globalde alınan ödüller bunlar. Bu sene de yine baktığınızda Tractor of the Year'da yine finalist bir traktörümüz var. Biz inovasyona, yeniliğe, çiftçilerin ihtiyaçlarına yönelik hiçbir zaman dur demiyoruz. İhtiyaç neredeyse Landini olarak biz hep orada olmaya çalışıyoruz. Ve bizim aslında zaten mottomuzda baktığınızda özellikle son yıllarda şu, ulaşılabilir bir premium ürün baktığınızda yaratmaya çalıştık. Ve buna bir şekilde ulaştığımızı düşünüyoruz. Ee, bizim genel itibariyle aslında marka tarafında e, amaçladığımız nokta bu.
Evet, ödülleri hangi noktalarda, hangi konularda almış traktörlerimiz?
Ee, bahçe segmentinde ödüllü traktörümüz var. Yine aynı şekilde tarla segmentinde de beş yüz yirmi dediğimiz modelimiz yine e, ödül almıştı. Bu sene de Tracker dediğimiz bizim paletli bir versiyonumuz var aslında. Çok yakın zamanda e, belki tanıtımını da e, sizlerin de eşliğinde gerçekleştiriyor oluruz. Çalışmalarımız bu yönde sürüyor. E, o da bu sene finalist. Biraz önce bahsetmek istediğim buydu aslında. Hiç durmuyoruz. Evet yaptık, belli bir yere geldik deyip hiçbir zaman durmadık. E, bu minvalde de devam ediyor olacağız.
Evet, e, üreticimiz traktör alırken hani şimdi bakıyoruz Bursa Fuarı'ndayız. Ee, içeride makine ekipman tarafı biraz boş ama e, bizim çiftçimizde de acı bir traktör hastalığı var. Ee, şimdi Landini standına da baktığımızda gerçekten standınız dolu. Ee, yedek parça, servis, e, bu hizmet konularına da, bayilik ağı konularına da girmek istiyorum.
E, aslında güzel bir yere değindiniz. Çünkü ne yazık ki aslında sektörel olarak baktığınızda daha çok satış ağırlıklı konular konuşuluyor ama aslında bu işi bu noktaya getiren baktığınızda aslında satış sonrasıdır. E, her ne kadar satışta güçlü olsanız da işte ürünler tarafında e, belli segmentlerde özellikle çiftçilerin de biraz önce bahsettiğim üzere beklentilerini karşılıyor olsanız da bunlar aslında yetmiyor. Markaları bir yere getiren bugün baktığınızda satış sonrası hizmetler. Biz de buna bağlı olarak e, geçen yılın başında aldığımız bir karar dahilinde aslında bizlerle çalışan tüm bayilerimizi aslında üç S sisteme almış durumdayız.
Evet. Landini marka İtalyan traktörü, kendi alanında dünya markası ve
Bununla birlikte hem üç S bayilerimiz hem de bağımsız bugün yüzün üzerinde servis noktamızla birlikte yine kendi içerisinde bağımsız yedek parça bayilerimizle bizler çiftçilerimizin ürün tarafında olduğu kadar satış sonrası tarafında da her zaman yanındayız.
dünyanın birçok noktasında da
İnşallah güzel bir fuar geçirirsiniz Burak Bey.
çokça ödül almış bir traktör.
Ee, standınızda maşallah programlar eksik olmuyor.
Hatta az önce ben bazı traktörlere bindim, içine oturdum,
Fazla da vaktinizi almayalım. Başka ortamlarda yine bir araya gelmek üzere. İyi çalışmalar, iyi fuarlar diliyorum.
Sizi ağırlamaktan çok memnun olduk.
bayıldım. Gerçekten Ferrari'm olacağına bir tane
Bir sonraki fuarda tekrar görüşmek üzere. Çok sağ olun.
İnşallah. Çok teşekkür ediyorum.
Landini traktörüm olsun
Görüşmek üzere.
Evet değerli dostlar, Burak Kral ile beraberdik efendim.
yeter. Efendim hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Landini Traktör başarılı bir fuar geçirmeleri dileğiyle canlı yayınımız stand ziyaretleriyle Bursa Tarım Fuarı'nda devam ediyor efendim.
İsminizi öğrenebilir miyim? Tahir Beyciğim, Bursalı mısınız, çiftçi misiniz?